Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. Ee, bugün e, ne yapacağız? Bugün yaban domuzunu e, bir tokatlarız. Ondan önce tabi e, yapacağımız şeyler var. Birazcık gücümüzü arttıralım. Ondan sonra yaban domuzuna girişelim. En son burada kalmıştık. Evet, ablamız da ağlayıp duruyor. Ağlamak önemli tabi. Ee, şunları bir alalım. Bu arada arkadaşlar sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana e, ulaşabilirsiniz ve destek verebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa da buralardan sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum dostlarım. Daha sonra e, sına gelecek olursak arkadaşlar, avuç dolusu bakır. Hmm. Alayım. otuz dokuzda bir şey değil zaten. Tamam. Bunlar tamamlanmış. Güzel. E, ve oyun hakkında videosunu çekmemi istediğiniz yine şeyler olursa, e, konular olursa bunları yine sosyal medya hesaplarım üzerinden ya da videolarımın altına yorum yaparak söyleyebilirsiniz. Bunların hakkında da e, video çekebilirim arkadaşlar sizler için. Daha sonra şöyle bir e, takas sistemine bir gelirsek arkadaşlar. Şimdi almak istediğim e, şeyler var. Onları da bir alalım. Hmm, beş yüz on biraz daha biriktirsin ya şey takdir. Takdir biriksin. Şimdi fişe gelelim. Ha şunu şunu alayım ya. Bir dakika. Menzil altı. Aa, bu çok fazla bilmiyorum. Bunu alalım. Ee, niye diyeceksiniz arkadaşlar? Şu e, olay beni gerçekten sinirlendiriyor. Yani kardeşim daha dünyanın şeyi oldu ya. Genişletelim. beş bir daha genişletmek istiyorum. Tamam. Sonunda güzel bir şeyimiz oldu. Ve bu arada e, tılsım atölyemizi de açmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tılsım atölyemiz, onu da halledeceğiz ama önce e, şurada biriktirdiğim şey vardı. Şunların hepsini bir açacağım. İşte bunlar tam tılsım için arkadaşlar. E, umarım bir tane o güzel. Güzel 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 güzel. E bir saniye şimdi kardeşim. Şu. Ha, bir tane de şeyden lazım. Bakalım bir. Ee, bir saniye. Bunlara bakalım bir.
Hmm. S P tendörünün kapasitesi iki tane lazım kardeşim bundan. Burada kullanacağımız bir ondan bir ondan var. Allah Allah. Burada var mı? Yok. Şunun şeyini arıyorum da arkadaşlar. Açma şeyi vardı. Sanki açmış mıyım lan hepsini? Açmışız galiba. Neyse önemli değil. Önemli olan şu tılsımdan o zaman e, bu neymiş? Aktif beceri hasarı, saldırı, menzilli saldırı hasarı. Tabii ki de bunu yapacağız. Evet ve of iki K şeyimiz güçlendi. Güzel oldu. Lan arkadaş sezon sezon şeyi yapmadılar bu sefer. Solucan yolu falan çok şey oldu ya. Kötü oldu. Keşke yapsalardı. İnsan en azından canımızın sıkıntısı geçiyordu. Şuraya bir geleyim. E, yırtıcı yaban domuzuna gideceğiz arkadaşlar. Lan oğlum. Ha. Bir an korktum lan. Niye ışınlanmıyor diye. Şimdi kardeşim. Şunları al al gidelim bak. Bunları unutmadan arkadaşlar. Bir toplayalım. Evet, başka. Ha, ima yok, imalat ne ya? Girmişken şunları da alalım da bunlar önemli abi. Unutmadan iyi bir takı yapmanın yolu arkadaşlar bunlar hep. Güzel. Geri bir kalsın. Etkinlik. Hmm, güzel. Bir de yaban domuzuyla kap kapışalım bakalım ne olacak. kırk elli nasıl yapacağız ama bilmiyorum artık. Umarım o kadar da zor değildir.
Şimdi bir şeye bakacağım. yüz elli, yüz yetmiş beş. İyi bari biraz daha en azından yerimiz açıldı. Takasa bir tekrar geleyim. Hmm, burada daha alınacak çok şey var ya. Daha bak tepe tendürü şeyi alınacak. Ha, burada da varmış. Bak bunlar da alınacak. Binek ekipmanı takas, ulu kurt takas belgesi, kanunsuz giysi takas. Bu ne? Hanedan ilerleme panosu, enerji depo, üç bin beş yüz. Oo, aslında bunu hanedan arması. Ha, ilerleyen zamanlarda onları da açarız. Şimdi bir e, çok da kurcalamamaya e, çalışıyorum arkadaşlar. Daha çünkü önümüzde oo, yaban domuzumuz da güzelmiş ha. Hmm. Come on. Bakalım ne kadar güçlüsün kardeş. Gel bakalım. Güçlü gibisin ama. Oğlum sakin lan. Sakin kardeş. Çok sinirleniyorsun bak kardeşim. Bir otuz yedi olamamışız bak. Anılar mihrabına da gireceğim arkadaşlar. Ee, video sonunda gireceğim. En azından onunla beraber seviye atlayabiliriz belki. Oha. Oğlum hiç fark etmedim lan. Az daha ölüyorduk vallahi. Gel buraya. Hadi la var ya üç saniyelik sendeleme için şu yaptığımız şeye bakın arkadaşlar. Ha, bu yani. Çok saçma bir şey olmuş yani. Ben bu olayı hiç sevmedim ya. Hiç bunu koymak yerine hiç koymayaydınız daha iyiydi ya. Bu arada seksen yedi bin gücümüz oldu. Güzel.
Yarasına bak la. Güzel. İşte bu arkadaşlar. İlk ödülümüzü alalım. Güzel. Oo, güzel güzel güzel. Thank you. Thank you. Oo, yetmiş altıdan seksen iki oldu. Güzel. Herhalde yetmiş altıydı ya. Çok dikkat etmedim de arkadaşlar. Hmm. Hmm. Ama açacağımız sandık da kalmadı. Bir bu kalmış arkadaşlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu iyi. İyi, birazcık en azından para da yapalım ya. O ekipmanlarımıza bir bakalım. Beceri hasarı. Şimdi onu da mı demircide, demirhanede geliştiriyoruz acaba? Aa, dövme. Ee, dövme işlemi başarılı olduğunda daha yüksek bazı istatistikler oluyor. Hmm. Hmm. Dördüncü seviyeymiş bu. Bizim şu an kullandığımız hangisi? Aa, üç. iki bin dokuz yüz kırk. Hayır, ilginç bir taraf arkadaşlar. Bu iki bin beş yüz dört. Öğretici. Dövme. Hmm. Aa, başarılı. Bayağı yenilik geldi ama gerçekten bu güncelleme ile bayağı bir şeyimiz, evrimiz değişti arkadaşlar. Kendimizi sanki bambaşka bir oyundan oynuyormuşuz gibi hissetmeye başladık. Ben niye bunu yaptım lan? Bir dakika. Oo, bundan alalım. Güzel. Güzel güzel güzel. Biz boşuna küçük şeyi e, geliştirmişiz ya arkadaş yani. İşte dikkat etmediğimizden kaynaklı arkadaşlar. Şimdi demirhaneye gelelim. Dövme. Şunu bir daha dövelim. Oo.
beşinci seviyeye geliştirdik. Oo, seksen sekiz bin şeyimiz oldu. Etkileri değiştir. Buna gerek yok. Parça çıkarma. Parça çıkarma ekipmanına uygulanmış işlem etkisini taşıyan parçalar oluşturma bir sistemdir. Hmm. Yok. O parça olarak çıkarabiliyormuşuz artık. Ee, ya da parça işleyebiliyoruz. Hmm. Bak son seviye geldiği zaman abi bak takas edebiliyormuşuz. beş tanesi bir tane. Hmm. Ya bu, bu olay mesela gereksiz olmuş biraz daha ama satın al diyor. Aa, takas ederek satın alıyoruz. Satın alıyoruz. Tılsıma bakacağız arkadaşlar. İmalat, cila. Böyle bir gelelim, seçelim bir. Hmm, bu şekilde de cila alıyoruz ha. Etki değiştir. Etkiye şeye gerek yok. Güzel güzel. Bu gerçekten güncelleme bayağı bir oyunu ileriye taşımış. E, tabii sürekliliği devam ettirmek için daha da hikayeyi güçlendirmeleri lazım arkadaşlar. Benim düşünceme göre. Çünkü hala çok e, düşük bence hikaye tavanı. En azından de, her, her videomda diyorum. Yani ellinci seviye e, yetmiyor yani. Yeteceğini de zannetmiyorum. Mecbur yani buna bir yüz seviye falan e, ya da yüz elli seviye falan gelebilir. Çünkü online oyun ve sürekliliğinin devam etmesi gereken bir oyun arkadaşlar oyunumuz. Neyse burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.